Fahriye ben hiç havamda değilim.
Neriman. Bak sabah sabah deniz havası çok iyi gelecek, söz veriyorum. Hem zaten bütün gece ağladın, yeter.
Dönmüşsün.
Şinasi, biliyorum çok kızdın. Ama hiç değilse babam için sussaydın.
Neriman.
Hiç düşünmedi mi babamın üzüleceğini? Ha?
Asıl sen düşünecektin Neriman. Macit uğruna sana değer veren kaç kişiyi harcayacağını, perişan edeceğini sen düşünecektin.
Kaldırıp attım aşk defterinde, anılar faslında kalansın artık. Yerin yok düşlerim hayallerimde.
Ben havamı aldım Fahriye, yeter bana bu kadar hava.
Sen eksik kalansın, yalansın artık.
Bir de benim söylediğimi düşünüyor. Kendimi o kadar kandırılmış hissediyorum ki içim nasıl soğuyacak bilmiyorum.
Tahmin edebiliyorum kardeşim.
Neriman'ın yaptıklarına mı yanayım, Faiz amcanın söylediklerine mi? Kızımı sana emanet ettim dedi. Ona böyle mi baktın dedi. Haklı.
Aha.
Cihan.
Hah.
Ben kime anlatıyorum oğlum?
Kime? Dur dur geliyorum.
İyi çattık.
<clears throat> Şahika Hanım.
Cihan Bey.
Ne haber?
Ee, vallahi çok acelem var. Sen nasılsın?
İyi. Akşam diyorum iş çıkışı bir şeyler yapsak hani.
Vallahi çok işim var akşam. Hem zaten öyle görüşülmez her gün, her gün. Ha? Kolay gelsin.
Sana da. Bir günün bir gününde tutsun be kızım ya.
Ben de bu beni niye dinlemiyor diyorum. Aklının nerede olduğu anlaşıldı.